İlk önce dille başlar yabancılaşma. Sonra filmleriyle, kurgu ve yalanlarıyla, ne varsa seni dilinden koparacak onlarla. Nobel bile verirler kendi dilinde yazdığın kitabı, okuyanların anlamayacağı şekilde yazabilirsen, İngiliz gibi düşünüp sözde Türkçe yazarsan. Ve çok dile çevrilir o kitaplar. Sadece Türkçe'ye çevrilmez. Çünkü çevrilmiştir yazar. Onlar ve ona uyanlar bilip bilmeden o kadar yabancılaşır ki kendine bile bakamaz aynada görmeyeyim diye o yabancıyı. Türk, Türkçe konuşur, Türkçe yazar, türkü söyler, Türk gibi yaşar, yaşar kendi diliyle insan.